Evet, başlayalım dostlar. Savaş Cümle %100 gerçek analizden herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bitcoin son dakika videosundayız. An itibariyle biz yayına girdiğimizde Bitcoin 27.988 dolara doğru hareket ediyor şu an itibariyle. Piyasada neler oluyor? Önce aşağıya düştük, sonra yukarı kalktı. Peki nereden dönebiliriz? Piyasadaki bu keskin dönüşlerin nedenini hepsini birlikte konuşalım, tartışalım istiyoruz. O zaman kısa bir hatırlatmayla hemen başlayayım. Kanala abone olmak ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde kanala abone olup zil butonuna basarak bizi hızlı bir şekilde takip edebilirsiniz. Bu tarz kısa videolar, acil canlı yayınlarda beraber olabiliriz dostlar. Piyasayı an ve an bizimle birlikte takip etmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Hatırlatmamızı da yaptığımıza göre başlayalım. Şimdi neler oluyor piyasalarda? Çok çok önemli. Bugün veriler açıklandı. Ekranda da gördüğünüz gibi. ABD tarafında makroekonomik veriler açıklandı. En önemli veri tarım dışı istihdam verisiydi. Beklenenin iki katı açıklanması piyasalarda bir anda volatil bir hareket oluşturdu. Biz de bu volatilitede iki başarılı kaldıraç işlem açtık Copy Trade ailesi olarak. Toplamda 2 günde 3 başarılı kaldıraç işlem açmış olduk. Devam ediyoruz. Tarım dışı istihdam verisinin beklenenin iki katı üzerine gelmesi, bir de işsizlik verisinin de geçtiğimiz ay %3,8 iken yine %3,8 gelmesi piyasalar ve Fed Amerika'da işsizliğin düşmesini beklerken açıklanan verilerle herkes ters köşe oldu. Şimdi tarım dışı istihdamın güçlü olmaya devam etmesi Amerika tarafında Fed'in elini güçlendiren bir veri olarak düşünülmeli. Böyle bir durum söz konusu. Şimdi burada ne yapılabilir? Böyle bir düşüncenin içerisine girdiğimiz zaman hani Amerika tarafında Fed'in elini güçlendiren bir veri olarak derken yanlış anlaşılmasın. Bizim için pozitif değil, negatif bir veri bu. Neden? Çünkü Powell yarın öbür gün güçlü istihdamla mücadele için yeni faiz kararları almak zorunda kalabiliriz gibi bir açıklama yapıp da faiz sayısını arttırmaya başladığı zaman, yani aslında bunu da 2 gün önce Bowman'ın yani konuşmasında ilave faizler yapılması tezini de doğrulamış oluyorlar aynı zamanda. Şimdi önümüzdeki hafta enflasyon verisi açıklanacak. Son açıklanan enflasyon verisinden sonra canlı yayında yıl sonuna kadar yükselen bir enflasyon göreceğimizi ben zaten dile getirmiştim Amerika için. Sonrasında basın toplantısında Powell da bizi onaylamıştı hatırlarsanız. Son açıklanan istihdam ve işsizlik verilerinden sonra da önümüzdeki hafta yükselmeye devam eden enflasyonu göreceğiz haliyle. Hatta belki de çok güvendikleri ve başarılıyız dedikleri çekirdek enflasyonda bile ufak da olsa bir yükseliş görebiliriz. Böyle bir veriyle karşılaşırsak artık birden fazla faiz garanti olur ve buna göre pozisyon almak zorunda kalabiliriz. Unutmayın ki Powell biz çekirdek enflasyonu baz alıyoruz demişti. Şimdi ufak bir dipnot da atmak istiyorum. Buraya kadar şimdi ilerledik. Kripto yansımalarını da göreceğiz ama BIST'le ilgili de bir problem var. İşte özellikle Türkiye'de birçok kişi şu an borsaya yatırım yapıyor. Her yerde borsa konuşuluyor. O zaman oradan da bir ufak bir tüyo verelim. Tabii yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi JP Morgan'dan bir açıklama yapıldı. Dediler ki Türk lirası ucuz bir bölgede. Ve TL tarafında bir yükseliş, en azından fazla bir yükseliş beklemiyoruz dediler. Hazine hiç rezerv bozmadan kuru tutabilir diye de eklediler açıklamalarında. Şimdi burada şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Kesinlikle Türkiye'de çok sayıda borsaya, hisse senetlerine yatırım yapanları uyarıyorum. Yine de yatırım tavsiyesi değildir tabii ki. Eğer bu tespitlerinde haklı çıkarlarsa, ki bunu da bize Mehmet Şimşek'in yaptığı faizler gösterecek. Gerçekten JP Morgan açıklamalarında haklı mıydı diye. Yüksek faiz getirisi varken daha fazla büyük yatırımcı borsalarda risk almayacaktır. Onu söyleyeyim. Ve tepeden malı boşaltıp parayı faiz getirilerine çekebilirler. Bu da büyük bir çöküşü başlatabilir. Globalde var olan bunca negatif durum, tamam, bu BIST'le ilgiliydi. Buraya atlayayım. Yani BIST yatırımcısına ufaktan bir tüyo vermiş olalım. Şimdi globalde kendi işimize dönelim. Globalde bu kadar çok negatif durum varken Bitcoin'de de düşüş trendi anlamına gelmesi gerekiyor. Bu kadar negatif durum. O zaman bir bakalım. Bitcoin tarafına da bir geçelim. Gerçekten trendin globaldeki bu haberlerden sonra düşüş yönlü olmayacağına hep birlikte bakmaya çalışalım. Şimdi burada Bitcoin tablosunu açalım. An itibariyle ABD'den veriler açıklandığı andan itibaren çok ciddi bir, özellikle de kaldıraç tarafında bir likidasyon gerçekleştirildi. Yukarıdan pozisyon açan özellikle de 26.000, 26.000, pardon 27.600, 27.700 tarafındaki 100x ve 50x birçok pozisyon aşağıda 27.100 dolarda likidite edildi. Long pozisyonları likidite ettiler burada. Güzel bir likidasyon geldi. Şimdi buradan short pozisyonlar açıldı. Yüklü shortlar var şu an itibariyle. Hatta notuma bir bakayım. İkinci bilgisayardan da bakalım. Şu an tam 27.718 dolardan 100 milyon dolarlık 100x short long pozisyonu var. 100x long pozisyonu var. Bu ne demek? Bitcoin'in hareketini tamamlayıp yukarıda shortçuları likidite ettikten sonra, ki en büyük likidasyon nereden geçiyormuş onu da söyleyeyim size. 28.227 dolardan geçiyor en büyük likidasyon. 28.227 dolar. Yani 28.227 dolara kadar bir yükseliş devam edebilir. Eğer 28.227'ye kadar piyasayı kaldırabilirlerse, burada 28.230 diyebiliriz. Bütün short pozisyonları hem 100x hem 50x olan bütün short pozisyonları likidite etmiş olacaklar. Doğal olarak bu likidasyonun ardından da 27.250-27.300'e kadar açılmış olan long pozisyonları likidite etmeleri gerekiyor ve biz tekrar 27.300, hatta 27.300'ün de altında belki de 4 saatlikteki 200 SMA'sına kadar Bitcoin'in geri çekilmesiyle karşı karşıya kalabiliriz. Şu an piyasada çok büyük bir hacim dönmüyor. Yani biz aslında çok böyle hacime bağımlı bir hareket sergilemiyoruz. Zaten 533 milyarla 545 milyar dolar arasında bir hacime sahiptik Bitcoin'de son bir haftadır veya 10 gündür. 24 saatlik hacimde de içeriye giren para 1.600 civarı. Yani bu şu an piyasada Bitcoin'in dalgalanması tamamen kaldıraç tarafındaki yüksek kaldıraç oranlarının market maker tarafından tasfiye edilmesiyle alakalı bir durum. Böyle bir süreçte pozisyon açmakta dikkatli olmanız gerekiyor. Ciddi derecede zarar görebilirsiniz. Peki trende bakalım. Gerçekten Bitcoin trendinde bir değişiklik var mı? Açıklanan bunca veriden sonra Fed'in birden fazla faiz yapabilme durumu ortaya çıkmış olduktan sonra, Bowman'ın söylediği tezlerin doğrulanmasından sonra Bitcoin cephesinde gerçekten trend döndü mü? Asıl sormamız gereken soru bu. Ya da dönecek miye bir bakmak lazım. Şimdi günlük verilere baktığım zaman 20 günlük hareketli ortalama 200 günlük hareketli ortalamayı kesmiş. 50 günlük hareketli ortalama 200 günlük hareketli ortalamayı kesmiş. 10 günlük hareketli ortalama 100 günlük hareketli ortalamayı kesmiş ve biz 100 günlük hareketli ortalamayı çok güzel bir şekilde destek olarak savunmaya başlamışız. Yani burada birinci test, ikinci test, üçüncü test, dördüncü test ve beşinci test olarak 100 günlük hareketli ortalamayı tutmaya devam ediyoruz Bitcoin tarafında. O zaman bir de madem 100 günlük hareketli ortalamayı tutmaya devam ediyoruz, bir de şöyle bir bakalım. Haftalık taraftan bir bakalım. Bitcoin'i pivot noktalarında, Fibonacci noktalarında neredeyiz? Şimdi RSI haftalıkta 50'yi kırdı. Uzun zamandır haftalıkta zaten trend yukarı yönlü. Bunu da 15.709 Fibonacci 0.5 desteğini test ettikten beri biliyoruz. Şu an itibariyle var olan bir yükselen trend vardı. Bu trend kırıldı. Şu an trendin retesti yapılıyor. Benim için soru işaretleri şuradan itibaren geliyor. Haftalık kapanışlar artık çok çok önemli. 100 haftalık ortalamanın, hareketli ortalamanın üzerinde bir kapanış henüz gelmedi. Ve kaybedilmiş olan bir yükselen trendin retesti şu an itibariyle yapılıyor. Aslında burada birazcık da kendimiz çizmemiz gerekiyor haftalıkta trendi. Birlikte çizelim. Birinci temas, ikinci temas ve üçüncü temas. Gerçekten kırılmış mı yükselen trend? Ona bir bakmaya çalışalım. Şu an itibariyle en dipten aldığım takdirde henüz bir trend kırılımı söz konusu değil. Yani Bitcoin tarafında henüz kırılmış bir trend yok. Bu trendi çizdik artık. Bu bizim için önemli bir trend. Hatta yükselen kanalımızı da çizebiliriz. Çünkü burada bir kanal sahibiyiz aynı zamanda. Şöyle bir kanalımız var. Burada üst üste 4 temas var. Bunu biraz daha aşağı alabilirim şöyle.
1, 2, 3 ve 4 temas var. 5. temasımız da burada. Burada çok tatlı yükselen bir kanal yapısına sahibiz. Şu an itibariyle Bitcoin'de bir trend kırılımı söz konusu değil. Hatta kanal içerisindeki minör düşen trendin kırılmış olma durumu var şu an itibariyle. Şurada 3 temaslı bir minör trendimiz var. Düşen bir trend bu, minör bir trend. Şu an itibariyle trend kırılmış durumda. Buradaki önemli pozisyon şu. Bitcoin haftalık olarak 100 günlük hareketli ortalama üzerinde bu kapanışı yapabilecek mi? Yapamayacak. Bizim için milyon dolarlık veya milyar dolarlık soru bu. Eğer burada bir kapanış gelirse Bitcoin'in artık o bizim beklediğimiz 35.326 dolar yolculuğuna başladığına tanık olabiliriz. Peki burada aynı zamanda minör bir üçgen formasyon da var. Bu üçgen formasyona da bir bakmak istiyorum. Üçgen formasyonun bizi getirdiği hedef neresiymiş? Kırılım buradan geliyor. Bakın kırılımın olduğu yere mumu tam bittiği yerden koyduğum zaman kanalın üst bandına denk geliyoruz. Yani 36.457 dolar bandına denk gelen bir formasyona an itibariyle sahibiz. Şimdi yapılması gereken şey şu. Teknik analize göre evet biz düşen trendi kırdık. Yükselen trend içerisinde korunmaya devam ediyoruz. Formasyonun hedefi olan kanalın üst noktasına da temas ediyoruz. O zaman Bitcoin'de 36.000 dolar kapısı şu an açıldı mı? Sorunun cevabı, aramamız gereken sorunun cevabı bu. Bunu haftalık kapanışla birlikte göreceğiz. Her ne kadar haftalık kapanışta 100 günlük hareketli ortalamanın üzerine kapatsak da ABD tarafında birden fazla Fed üyesinin konuşmaları var. Şimdi bugün Warren konuşacak Fed üyesi saat 7'de. Bu açıklanan verileri muhtemelen anlatacak ve güçlü istihdamla mücadele etmek zorundayız gibi şahin konuşmalarla bizim beklediğimiz 100 haftalık ortalamanın üzerinde Bitcoin'in kalmasının önüne geçebilirler. Burada süreç şöyle oluyor. Teknik analiz olarak hiçbir problemimiz yok. Hatta çok pozitif ilerliyoruz. Ama temel analiz olarak ABD'den gelen bu verilerden sonra risk çanları çalmaya başlıyor. Şimdi teknik analize mi bağlı kalacağız? Yoksa ABD'den gelen verilerle birlikte temel analize mi bağlı kalacağız? Bunun sorusunu da Bitcoin'in korelasyon yapısından almamız lazım. Şu an itibariyle Amerikan dolar endeksi ile hala da ufak da olsa bir korelasyon devam ediyor Bitcoin üzerinde. Bu da gelebilecek kötü haberlerin temel analiz tarafında özellikle de ABD'deki Fed yetkililerinden gelebilecek, Fed üyelerinden gelebilecek bir kötü haberle Bitcoin'in tekrar destek denemek istemesi anlamına gelebilir. Buradaki destek seviyemizde hepiniz biliyorsunuz ki 21.973 dolarda. Peki 21.973 öncesi hiç mi desteğimiz yok? Savaş. Yani sıfır mı destek var? Hayır. Çok güzel bir destek noktası oldu. Yükselen kanal içerisinde, bunu seminerlerde, eğitimlerde çoğu zaman anlatmaya çalıştığımız şeyler bunlar aslında. Bakın yükselen kanal yapısı içerisinde tam burada bir tepe noktası var, gördünüz mü? Bu tepe teması aynı zamanda üçlü bir direnç anlamına gelmiş. Bakın tepe 1 kanal tepesine temas etmiş. Gayet pozitif. Ardından düşüşünü gerçekleştirip altta kanalın alt kısmına gelmiş. Bu birinci temas olmuş. Bakın aynı temastan bir de bu bölgede var. Ne zaman? Burası 2023 Şubat dönemi. Yine aynı iki temas gelmiş ve burayı artık güçlü bir direnç haline getirmişler. Ve çok yakın bir zaman içerisinde trend direncinden hemen yakın bir zaman içerisinde dördüncü kez denemesinde 13 Mart 2023'te artık bu direnç destek haline dönüşmüş. Kanalın en üst bölgesi test edilmiş ve tekrar gelip destek teması yapılmış. Ardından güzel bir yükseliş, tam olarak teması sağlayamamış ama yine buradan geri çekilip yaklaşık olarak tam 5 hafta boyunca güçlü bir destek bölgesini tutmaya devam etmiş Bitcoin. Burada artık kale şu. 25.223 dolar altına gitmeyen bir Bitcoin'de 61.8 beklemek saçmalık. Bizim buradaki beklentimiz şu. 25.223 destektir. 25.223'e kadar bir geri çekilme temel analize bağımlı gelebilir. Fed üyelerinden dolayı gelebilir. Amerika'daki enflasyon verilerine göre gelebilir. Ama 25.223 altında bir kırılım olmadığı sürece asla 21.973'ü denemeyeceğiz. 100 haftalık ortalama üzerinde kapatırsak ve Amerikan dolar endeksi ile aramızdaki korelasyon bozulursa o zaman hedefimiz üçgen formasyonu ve kanal üst teması olarak tam tamına 36.552 dolar oluyor ki ben 35.429 dolarda büyük ihtimal kar tasfiyesi yaparım. Çünkü 35.429 benim 78 altıma denk geliyor. Topladığım bütün spot piyasadaki kişileri satarım. Buradan bir düzeltme beklerim. En azından kanalın altyapısına kadar işte 28'ler 27'lere kadar bir düzeltme bekler ve ondan sonra spot piyasayı tekrar toplamaya başlarım. Tabii bu o zamanki konumuz. Şimdilik böyle bir süreç içerisinde değiliz. Şu an konuştuğumuz konu en az bir ay, 1,5 ay devam edecek bir süreç. Yani önümüzdeki bir ay, 1,5 ayı şu an itibariyle nokta atışı Amerika'dan gelen verilerle birlikte ve oluşturduğumuz kanal yapısıyla birlikte tamamen planlamış ve programlanmış olduk. Şimdi ısı haritalarında kaldıraç yatırımcısı için de ufak bir tiyo, bundan sonra ufak tiyolar vereceğimi söylemiştim. O yüzden hemen kaldıraç tarafında da ufak bir bakalım ne durumdayız diye. Hani neler oluyor, ne bitiyor bir anlamaya çalışalım.
Şimdi Bitcoin'in 4 saatlik grafiğiyle işimiz yok artık. Bu benim takip ettiğim bir düzen. O yüzden kalsın. Pivotumu da açayım. Şimdi burada ısı haritasına beraber bakalım neler oluyor ısı haritasında. Şimdi ısı haritasına göre ki benim sağ tarafta Hyblock Capital'in ısı haritası açık. Şu an itibariyle Bitcoin'in vadeli şeylerinde, işlemlerinde likitasyonlar gerçekleştirildi. Hemen bakıyorum. Bir sonraki boşluk nerede? Şu an 27.659 dolara kadar, 27.659 dolara kadar aşağı yönlü tahta bomboş. Hiçbir pozisyon kalmadı. Her şeyi temizlediler. 27.659 dolara kadar tahta boş. 27.659'dan itibaren şeyler açık. 100x long pozisyonlar açık. Yukarı yönlü. Yukarıya doğru da tahtayı temizlediler. Nereye kadar boş tahta? Hemen onu söyleyeyim size. 28.104 dolara kadar tahta bomboş. Yani yukarı doğru hiçbir pozisyon kalmadı. Aşağı doğru da hiçbir pozisyon kalmadı. İki tarafta da kaldıraç işlemdeki bütün pozisyonları tasfiye ettiler. Yukarı yönlü gelen bu atağın 28.227 dolara kadar gerçekleşmesi olası. En çok işlem zaten 29.100'de var. İşlem emri olarak da var bu. 28.600'de de aynı şekilde gözüküyor. Ama tam bu 28.100 ve 28.226 bandında tahtanın başladığı yer, oraya kadar her yeri temizlediler. Bütün kaldıraç pozisyonlarını patlattılar. 28.100 ve 28.227 dolarda çok önemli 300 milyon dolarlık hem 50x hem 100x daha ayın ikisinde açılmış, yani ikisinden beri taşınan short pozisyonlar var. Buraya kadar bir sıçrama gelebilir Bitcoin'de. Çünkü şu an hacme dayalı gitmiyoruz. Tamamen kaldıraç işlemlere dayalı gidiyoruz. Buraya kadar bir futures tahta üzerinde Bitcoin'i kaldırabilirler. Spot piyasada da kalkar o zaman tahta. Ama buradaki likiditeyi temizleyip tamamen o tahtanın üst kısmını boşalttıktan sonra aşağıya doğru derin bir geri çekilme gelecek. Bu geri çekilmedeki ilk kar tasfiyesi noktası da 27.659 gösteriyor. Bir sonraki kar tasfiyesi de 27.424 dolarda gözüküyor. Yani bu iki bölgeye kadar geri çekilme gelmesi gerekiyor. Yukarı doğru temizlik yapacaklarını düşünmüyorum ama ben en tepedeki 100x pozisyonlarında kapanacağını düşünüyorum. Ortalama olarak da dediğim gibi orası 28.100-28.200 bandına geliyor. Buraya kadar bir hareket benim için çok çok normal. En pik nokta 29.100, hemen altında da 28.600'de yüklü short işlemler var. Emirler var daha doğrusu. Bu emirler girilir mi?
Girilmez mi? Bilemem. Orada emirler var. Oraya kadar Bitcoin'i kaldırıp o short pozisyonların emirlerini verip ondan sonra aşağıdaki long pozisyonları likide edemezler. Ederlerse bu sefer shortçulara büyük bir para kazandırmış olurlar. Ama burası Bitcoin, burası kripto, burası vadeli, her şey olabilir. Dikkat etmek lazım. Vadeli işlemlerde bizimle birlikte işlem yapabilmeniz için yapmanız gereken iki adım var. Birincisi Discord'u 5 liraya indirdik ve alım konumlarından ve birçok şeyden faydalanabilmenizi sağladık. Aynı zamanda genel duyuru ve dünya haberlerinden de faydalanabilmenizi sağladık. 5 lira yaparak Discord'u, yani 5 liraya her şeyi kullanıyorsunuz. Geldiğiniz andan itibaren de Ergün Bey ve Levent Bey size Copy Trade'de bizimle birlikte nasıl işlem yapabileceğinizi anlatacaklar. Buradan da ufak bir duyuru da yapmış olayım Copy Trade yatırımcıları için. Copy Trade yatırımlarınızda 100 doların altında, yani işlem başına 100 dolar. İşlem başı 100 dolar yapabilmeniz için kasanızda 2000 dolar olması lazım. 2000 dolar yaparsanız 20'de 1 100 dolar yapar. 100 doların altında açılan pozisyonlardan çok ciddi kar etme şansınız yok. Bu yüzden kasalarınızı 2000'de, yani 2000 dolar yapıp 20'de 1 izin verip 100 dolarlık işlemlere izin vermeniz lazım. Diğer türlü 20 dolar, 30 dolar, 40 dolar, 50 dolar işlemlerden çok ciddi gelirler elde etme şansınız çok fazla yok. Onu da buradan ufak bir duyuru yaparak sizlere iletmiş olayım. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Pazar günü saat gece 2.45'te her zaman olduğu gibi haftalık kapanış yayınında beraber olacağız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın dostlar. Gönülden seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.